Merhabalar canlarım. 25 Mart 2025 Koreko güncelleme notları ile karşınızdayım. Bu güncelleme ile birlikte yeni silahlara dair tanıtım görselleri paylaşıldı. 25 Mart'taki sunucu bakımıyla birlikte Kore sunucularına eklenecek. Video geçmeden önce özellikle telefondan izleyen canlarım varsa beğeni butonuna bastıktan sonra hype butonuna da dokunursanız videonun daha fazla kişiye ulaşmasına destek sağlamış olursunuz. Hazırsanız başlıyorum. Steel Lion Weapon tanıtıldı. Türkçe'ye çelik aslan silahı olarak çevirebiliriz. Görsellerde aslan figürü dikkat çekiyor. Ancak oyun içi görüntüsü henüz paylaşılmadı. Karakterlerde nasıl durduğunu bilmiyoruz. Tasarımı beğendim ama özellikler konusunda aynı şeyi söyleyemem canlarım. Çünkü verilen bilgilere göre Under the Castle silahlarıyla aynı istatistiklere sahip olacaklar. Yani Shenlong örneğinde olduğu gibi sadece görsel farklılıklar taşıyacak. Özellikler birebir aynı olacak. Silahları elde etmek için 200 adet Gaia's Gift Fragment gerekiyor. Bu eşya daha önce 20. yıl etkinliğinde Kore'ye eklenmişti. Yaratıklardan nadiren düşüyordu ve 30 tanesiyle etkinlik kutusu alınıyordu. Şimdi ise 200 tanesiyle bu yeni silahlardan alınabilecek. Tabii ki bizim tarafta aynı şekilde geleceğini hiç sanmıyorum. Özellikleri de zaten mevcut silahlarla aynı olunca sadece koleksiyon açısından dikkat çekici olabilir diye düşünüyorum. Yıllardır oyuncu olarak söylüyoruz. Yeni eşya, yeni haritalar, yeni yaratıklar istiyoruz diye. Burada aslında yeni eşya derken mevcutların üzerine çıkan daha güçlü içerikler bekliyoruz. Kullanabildiğimiz en yüksek armor, Holy Knight Armor. Yine de bekleyip göreceğiz. Yapacak bir şey yok yani. En azından bu da bir içerik. Ama açıkçası ya bu tarz eşyalar tamam, hani yeni bir eşya geldi yapalım düşüncesi olabilir ama sonuç itibariyle zaten sende aynı eşya varsa sadece görselliği için yaparsın. Yani onun için yaşayacağın etki zaten aynı olacak. Evet, biraz görsel olarak heyecanlandırsa da oyuna etkisi düşünüldüğünde pek beni etkilemiyor açıkçası. Eslant haritasıyla ilgili bir güvence sistemi güncellemesi dikkat çekiyor canlarım. Ancak detay verilmediği için şu an ne olduğunu anlayamıyorum. Bu maddenin bizim sunuculara gelip gelmeyeceği belirsiz. Bu nedenle yorum yapmıyorum. Biliyorsunuz Kore'ye gelen güncellemelerin bizim tarafa geleceği bir şey söz konusu olmuyor. Birçok güncelleme ne kadar da burada biz anlatsak da bizim tarafa gelmediğini görüyoruz. Bir sonraki maddede zaten birazdan anlatacağım bu peri birleştirme olayında gene aynı şekilde bizim tarafa hala gelmedi. Bir sonraki maddeye baktığımızda günlük coin etkinliği sona erdiğinin bilgisi verilmiş. Artık Juraid Mountain'den günlük coin alınamayacağı belirtilmiş.
Bir sonraki maddede Special Oreas bileşimi sistemi oyuna eklendiği yönünde bir bilgi veriliyor. Geçtiğimiz dönemde Kore tarafında peri birleştirme sistemi gelmişti. Videosunu oluşturmuştum, anlatmıştım. Hatta resmi forumda da bununla ilgili içerikler paylaşıldı. Yani işte bizim tarafa da gelsin, niye gelmiyor gibi ve bununla alakalı bir güncelleme var. Kayra NPC'sinde bu özelliğin birleştirilme seçeneği eklenmiş. Oreas artı atak veya defans perisi takas edilemeyen dahil birleştirilerek hem kutu toplayan hem de atak veya defans gücü olan peri elde edilebiliyor. Kırılmadan yapılan bu birleşim sonucunda 30 günlük bir kullanım söz konusu. Henüz bizim tarafa gelmesini beklemiyorum. Çünkü şöyle bir şey var canlarım. Mesela bir bakımla beraber bir güncelleme gelirse bunun çözülmesi çok hızlı oluyor. Ama bir zaman geçtikten sonra atıyorum 1 sene 2 sene geçti ya da mevcut eski bir şeyin güncellenmesi talep edildiğinde bu süreç çok ama çok uzun sürüyor. Örneğin en yakın bir süreçten örnek vermek gerekirse Ronak Land bölümünde biliyorsunuz kill görevi var ve kill görevinde bir sıkıntı yaşanıyordu. Bununla alakalı dediler ki bakım sonrasında düzeltilecek. Fakat bakım sonrasında bir gün sonra o madde güncellendi. Değil mi? Takip edenler biliyorlardır. Mesela forumda yazanları ben gördüm. İşte 2-3 yıl sonra gelecek, hemen güncellemeyecekler. Tabii o konuda o bakım zaten yeni yapıldığı için bunun geri dönüşü, M-Game'in buna tepkisi daha hızlı oluyor. Çünkü zaten o bakımla beraber geldiği için bunun güncellenmesi de hızlı oluyor. Ama mesela çok spesifik eski bir şeyin güncellenmesini istediğinde bunun güncellenmesi çok vakit alıyor. İşte buradan çok zaman kaybediyoruz. Bu da aslında oyun motorunun eski olduğundan kaynaklanıyor canlarım. Çünkü tepkisi farklı oluyor oyun içerisinde. Yani şöyle bir güncelleme geldi diyelim. Bu güncelleme yapıldı fakat başka bir yer bozulabiliyor değil mi? Mesela siz diyorsunuz değil mi? Mesela diyor ki bir madde geldi. Mesela bir güncelleme gelmişti. Bu gölgelendirmelerin rütuşu yapılmıştı. Monster Stone zindanında içeri girdiklerinde oyuncular kapıdan tam doğru bir şekilde geçemediklerinin şikayeti edilmişti. İşte çünkü gölgelendirmeden kaynaklı orada bir geçiş hatası vardı. Ne kadar çok test de yapsan işte bu tarz şeyler canlı sunucuya geçildiğinde anlaşılabiliyor. Hemen bu tabii oyuncu şikayetleri dile getirildi ve bununla alakalı geri dönüş yapıldı ve çok kısa bir sürede yeni bir yama geldi ve o rötuş düzeltildi. Monster Stone'daki o kapıdan geçilebildi. Çünkü o bakımla beraber geldiği için hızlı bir şekilde bunun güncellemesi yapılabiliyor ki bunu da zaten Pateos Discord açıkken bunun bilgisini vermişti. Bu konunun böyle olduğunu oradan biliyoruz bu arada. Ben de buradan size söylüyorum ki hani bu durumların böyle olduğunu bilin. Evet, çok güncellenmesi gereken şeyler var fakat bazı şeyler güncellendiğinde başka bir şeyleri de bozabiliyor. Ne kadar test edilse de dediğim gibi bunların etkisi böyle hissedilebiliyor. Umarım anlatabilmişimdir diye düşünüyorum. Şimdi bir sonraki maddeye bakıyoruz tekrar.
Under the Castle ve Ultima Zindanı loot sistemi değişti. Moment the Third, Machine Golem, Cheshire Gaming, Abyssal Device Prius, Destroyer of Flame Priviton bosslarının dropları artık rastgele dağıtılacak. Ekranda zaten görsellerini koyuyorum bu bossların hangisi olduğunu. Boss'a ne kadar çok hasar verirseniz loot alma şansınız o kadar artacak. Yani örneğin Prius'tan sürekli Azagel'e düşmesi gibi bir durum sona erecek. Burayı dikkatli dinleyin. 3. odada neden kutu alamıyoruz diye soruluyor oyunculardan. Ben görüyorum bunları. Geçen videoda açıklamıştım ama tekrar açıklama yapayım. Çünkü Under the Castle'a güncelleme yapılınca bu tarz şeyleri tekrar hatırlatmakta fayda var. 3. boss normalde zincirlidir. O zincirinden kurtulup 4. odaya kaçıyor. Uçarak kaçıyor zaten, animasyonu izlerseniz görürsünüz. Orada aslında boss ölmüyor. Ölmediği için herhangi bir kutu da atmıyor. Ve bu aynı sistem Ultima Zindanı için de geçerli canlarım. Ultima Zindanı'nda Ultima'nın dropları rastgele olacak ve ne kadar çok hasar verilirse loot'u alma şansınız o kadar artacak denilmekte. Düzenleme başlığına baktığımızda 3 tane madde yer alıyor. İlki Soul Gem, yani ruh küresi eşyası bu güncelleme ile birlikte tamamen kaldırıldı denilmekte. Etkinlik sonlarında silinen eşyalar gibi düşünebilirsiniz. Bizim tarafta da oluyor, bunu çok iyi bilirsiniz. Bir etkinlik biter ama etkinlik ödülü 2 hafta sonraki bakımda silinir. O anda silinmez. Hatta oyuncular olarak isyan ederiz. Silinecek demiştiniz, silinmedi falan filan gibi biliyorsunuz. İşte aynı durum Koreko'nun başına da gelmiş gibi görünüyor. O yüzden bu maddede yer alıyor. Çünkü daha önceki güncellemede Knight Royale kaldırılırken Soul Gem ruh kürelerinin kaldırıldığını bilgisi zaten verilmişti ki ben bunu zaten eklemiştim maddelere. Oradan biliyoruz yani. Bir sonraki maddede ikinci olarak görev rehberinde artık devam eden ve tamamlanan görevler arama sonuçlarında gösterilmeyecek denilmekte. Tabii ki görsel olarak güzel şeyler ama geç gelen şeyler ama sıkıntı yok yani. Yine de yapılsın, ben böyle şeyleri seviyorum. Under the Castle açık değilken etkinlik duyurusu görülmesiyle ilgili bir hata düzeltilmiş. Artık bu şekilde bir duyuru gelmeyecekmiş etkinlik zamanı dışında. Evet canlarım, 25 Mart 2025 tarihli Koreko güncelleme notları bu şekildeydi. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Telefondan izleyen canlarım beğeni butonuna bastıktan sonra hype butonuna tıklamayı unutmayın. Videonun daha çok kişiye ulaşmasına katkı sağlamış oluyorsunuz. Yeni eklenen silahlar hakkında sizin düşünceleriniz neler? Yorumlarda buluşalım ve unutmayın, her insan kendine yakışanı yapar. Çünkü kalite asla tesadüf değildir. Biz burada Knight Online sevgisini yaşayan bir topluluğuz. Diğer insanlardan biraz daha farklıyız. O yüzden destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz. İyi ki varsınız.